Evet, TikTok takipçi kazanma videomuzun serimizin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. En son sıfır hesabımızı 206 tane takipçiye çıkarmışız. Gelin bugün de sizlerle beraber bu hesabın takipçi sayısını bir o kadar arttıralım arkadaşlar. Öncelikle açıklamadaki linklerde Discord sunucumuz mevcut. Sizler de Discord sunucumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Sohbet muhabbet falan ediyoruz. Hatta bazı videolarda sizlerden seçim yapıyoruz. O yüzden mutlaka Discord linkimizi açıklamaya koyduk. Bugün sizlerle beraber TikTok hesaplarımızı geliştirmek için smm.com.tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. O yüzden sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de açıklamadaki linklerden siteye ulaşabilirsiniz. Buradan ilk olarak ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz. Siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma aşamasında TikTok hesap bilgilerimizle alakalı herhangi bir şey girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Evet, şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Hazırsanız hızlı bir şekilde başlayabiliriz ve hesaplarımızı geliştirebiliriz. İlk olarak siparişimizi vereceğiz. Bu arada videonun ilerleyen dakikalarında bu işlemin ücretsiz yapım mantığından da bahsedeceğiz. O yüzden atlamadan izleyin. Öncelikle kategori bölümüne tıklıyorum. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi kendi sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Fakat bizler buradan arkadaşlar TikTok kısmına geleceğiz. Bakın TikTok'ta izlenme, takipçi, beğeni, ülke bazlı izlenme servisleri, canlı yayın izlenme, yorum, gönderi paylaşım, kaydetme gibi farklı farklı seçeneklerin olduğunu görüyorsunuz. Biz bunlardan TikTok takipçi bölümüne tıklıyoruz. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçeceğiz arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde farklı farklı servisler mevcut. Buradan da istediğiniz gibi seçim yapabiliyorsunuz. Ben mesela bunlardan şundan gönderelim mesela seçtim bir tanesini. Geliyorum TikTok hesabıma. Paylaş butonunun üstüne tıklayıp burada bulunan bağlantımı kopyalıyorum ve bunu link bölümüne şöyle yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim takipçi adına gireceğim. Örneğin mesela bu videoyu, daha doğrusu bu hesap için 500 tane takipçi göndermek istiyorum. Yazdım 500'ü. Hemen sipariş al butonuna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi şu anda mevcut siparişimiz verilmiş durumda. Artık bizim buradaki hesabımıza 500 tane takipçi gelecek. Bu sayede hesabımız gelişmiş olacaktır. Yavaştan bakacağız zaten ona. Bu ve bu şekilde arkadaşlar sipariş verme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Oldukça basit bir şekilde hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Bir ton burada platform var. Hepsini göz atabilirsiniz. Bu işlem için ister bakiye ekle kısmına tıklayıp bakiyenizi ekleyebilirsiniz. 3 farklı ödeme yöntemi var. Dilediğinizi kullanarak bakiyenizi ekleyebilirsiniz veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada site bizlere bir davet linki veriyor arkadaşlar. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizle birini site çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz ve kazandığımız bakiyeyi burada bulunan ödeme talep et butonuna tıklayıp bunu çekebiliyoruz arkadaşlar. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi bölümüne geldiğimizde herhangi bir konuda sorun veya problem yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Hepsi sitede aktif. Artık bizim hesabımıza arkadaşlar 500 tane daha takipçi gelecek. Yavaştan başlayacaktır onlar. Bu sayede 700 tane takipçi ulaşmış olacağız. Serimizin 3. bölümünde de 1000 tane takipçi çıkacağız. Kendinize çok iyi bakın.